Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hep beraber minişler dondurmacıda çekiyoruz. En sevilen dondurmacı çekiyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar artık hiçbir zaman video çekmediğim için şöyle bir karar aldım. 2 gün 3 gün geçince mesela dur nasıl anlatsam işte. 2 gün filan geçince ya, anlatamıyorum. 2 gün mesela geçti. Video çekeceğim. 2 gün geçince bir gün video çekeceğim. Yani mesela 3 gün 2 gün falan geçti. Bir video çekeceğim. Böyle arkadaşlar, böyle yapmak istiyorum. Abonelerim çok çabuk artıyor yani kendi kendine artıyor. Ama artık durdu yani video çekmediğim için. Aslında daha videolarım var ama göndermedim. Göndereceğim arkadaşlar. İşte böyle. Şimdi dedim aklıma hiçbir video gelmedi. Sadece bu video geldi. Ben de dedim yapayım bari. Evet, iyi seyirler. Yine bizi nereye getirdin? Sizi buraya getirdim. Yine ben hasta değil miyim? Hastayken niye dondurmaya getiriyorsun? Kızım bademciğini çektiler. Dondurma yemen lazım. Nasıl ya? Gerçek mi? Evet kardeşim. Hadi bakalım masalara oturalım. Hadi şu an küçüğüne oturalım. Ops. Yine biz 3 kişiyiz bence. Diğer masaya oturalım. Tamam. Bakın çocuklar, burası güzel. Yine ben de zaten sana burayı demiştim. Ben dondurmaları isterim. Ne istersiniz? Kızım ben dondurma almayacağım. Senin için geldim. Ben donutlu dondurma alacağım. Tamam. Süsleme o zaman donut. Ben de mavi dondurma alırım. Okey. Tamam. Abla, bir tane abi hangi donut? Ay, turuncu olsun. Tamam. Bir tane dondurma ve üstünde turuncu donut olsun. Tamam. Hangi bardakta? Tamam. Ben şöyle alayım. Sen gidebilirsin tatlım. Tamam. Şöyle yapayım.
Hazır. Buyurun, bu siparişiniz hazır. Hangi sipariş? Abininki hazır. Seninki de hazırlanıyor. Hangi kalıp? Hani o pembe kurdeleyi. Tamam. Mavi top değil mi? Evet. Hazır. Afiyet olsun efendim. Bu arada parayı kasada ödüyorsunuz. O gelme yerindeki o kasaya. Çok güzelmiş bu dondurmalar. Ay vallahi çok güzel yapıyorlar. Bu da üzüm böğürtlenli dondurmaymış. Çok severim. Ay. Çocuklar benim belim ağrıyor. Birazdan gideriz. Tamam. Genç çocuklar. Geldik anne. Tamam, şimdi biz şu masaya oturalım. Şöyle. Tamam. Hı. Çok güzel oldu. Ben sipariş ederim. Ne istersiniz? Ben sadece donat istiyorum. Benim için mi buraya zorla getirdin? Evet. Allah Allah. Ne için getirebilirim acaba? Kızım sen? Anne ben böyle bir şey çıkmış. Böyle top şeklinde dondurma. Ben ondan alacağım. Tamam. Ben de sade alırım yani bu arada anne. Gideyim de sipariş edeyim. Merhaba. Ben bir tane kırmızı donat alacaktım. Tamam, buyurun size vereyim. Bir tane de böyle sade bir dondurma. Fark etmez kalıbı. Tamam. Hey, bu arada ben kurdeleli kap istemiştim. Bunu. Siz bana bardak vermişsiniz. Ay çok pardon. Neyse tamam. Şöyle sade. Tabakta mı? Yoksa bardakta mı? Bardakta. Tamam. Sade bir dondurma var. Başka top şeklinde dondurma. Tamam. Şu mavi de vereyim ben size. Alın. Afiyet olsun. Teşekkürler.
Annem nerede kaldı? Bilmiyorum. Ay çocuklar. Bugünlerde de hep hapşırıyorum. Neyse. Ay burnum tıkanmış. Aksın. Da bana, da sana. Çok güzelmiş. Ben bu topluyu o kadar sevmedim. Bir dahakine almam. Bu neyden yapılıyor? Keçi sütü. Be, sevmem. Anne ben yiyemeyeceğim. Kızım bitir. Çikolatalarını ye o zaman. Tamam. Şu çikolata da dondurma taraflarını yersin kızım. Tamam. Ben seninkinin tadına bakabilir miyim? Tamam. Bir dahakine seninkinden alacağım. Ben her gün geldiğimde bunu alacağım. Oğlum beni o zaman niye dondurmacıya getirdin? İsteseydim seni kafeye götürürdüm. Bana ne? Çocuklar dondurmalarınız bitmiş. Hadi gidelim. Tamam. Ben şunları böyle buraya bırakayım. Hadi gidelim. Arka tarafta ödüyorduk. Ay ne yapıyorsun ya? Yeri salladın. Merhaba. Evet, ödeme sanırım. Evet. Kaç tutmuştu acaba? Dur ben size söyleyeyim. Bir tane sade donutlu dondurma.